Yabancı basında Bonucci'nin Fenerbahçe'ye geldiği ve kısa sürede imza için Türkiye'ye uçacağı son dakikası geçiliyor. Evet, etkileşim kasma derdinde olan ünlü muhabir Fabrizio Romano bile fenerbahçe Bonucci ile görüşme yaptı. Oyuncu nihai sonuçlar için hafta başı İstanbul'a gidecek. Sarı lacivertliler Leonardo Bonucci'yi kadrosuna kattığı paylaşımı geldi. Fussball transfer ise Bonucci, Union Berlin'deki meslektaşlarına ve personele bugün veda etti. Oyuncu yarın uçağa binecek. Sonraki hedefi ise İstanbul. Türkiye'de Fenerbahçe'ye transfer olması için sağlık kontrollerinden geçmesi gündemde. İtalyan basınından Divi dello Sport ise Berlin'den Bonucci Fenerbahçe'ye transfer olmanın eşiğinde, an meselesi. Temas kurduğu bildirildi ve iki taraf anlaşmaya artık çok yakın. Bonucci bugün kulübüyle vedalaştı. Tıbbi kontrol planlandı. Bonucci yarın şehirden ayrılıyor ve yeni macerası Türkiye'ye gidiyor haberi geldi. Sosyal medyadan ise bu adam Leonardo Bonucci. Yaşı, maaşı, form durumu filan umurumda değil. Sadece tek bir maç oynasın diye alırım. Toki Arena'daki deplasmanda sahada olması için bile bu gece kaldırırım uçağı. Soyunma odasında ağırlığını koyar, kimsenin kötü oynamasına dahi izin vermez yorumları geldi. Anlaşılan o ki Fenerbahçe mevcut stoper adaylarından sonuç alamadı. Rotayı Alman ekibi Union Berlin'den ayrılmak isteyen Leonardo Bonucci'ye çevirdi. Açıkçası lider ruhlu stoperin tanımı, İtalyan stoperlerin en iyilerinden. Yaşı gereği herkeste bir soru işareti olur ama Dzeko ile Tadic'in istikrarı ve takıma kattıkları ortada. Savic olmayacaksa eğer Bonucci hamlesi çerez tadında olur. Fenerbahçe'ye çok ama çok iyi gelecektir.